Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Minstrel Gaming ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Metro iki bin otuz üç serimizin final bölümüne geldik. Artyom'un hikayesi bu bölümde son bulacak. Kule bölümündeyiz. Yanımızda ekip arkadaşlarımız var. Bu kuleye tırmanmaya çalışacağız. Arkadaşlarımıza füzeleri ateşlettireceğiz. Lafı da fazla uzatmadan bölüme başlayalım. Haydi bakalım. Evet. Bu kısım oyunun ilk başında gördüğümüz kısımdı. Yarıda kesilmişti. Öncesini anlatmaya başlamıştı. Şimdi oyunun başına geri döndük. Aslında bize oyunun başında oyunun sonunu göstermişler. Burada canavarlar etrafımızı saracaktı. Ve oradan devam edeceğiz. Evet. Çok az bir mermimiz var. Hadi gelin. İlk kim saldıracak? Geliyorlar. Yakın. Hepinizi yakarım ha. Şöyle sırt sırta verelim. Lan. Koruyun beni. Koru beni. Aha. Bunlar sıkıntı işte. Artyom koş Artyom. Arabayı da devirdiler. Adam alıp kaçtı. Bir tanesi de gider ayak bize çaktı. Aha. Ya bula bula bizi mi buldun? Reis kurtar bizi. Helal be, adamsın. Sayende iyiyiz.
That's our only chance to reach the tower.
Adamın silahı çok iyiymiş. Elektrik atıyor.
Don't stop for a second.
Ee diğerleri? Diğer arkadaşlarımız ölmüş. Tek biz kaldık geriye, anlaşıldı.
Hadi reis. Aha. Lan arabanın içine saklamış. Yan. Hadi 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 yolu göster. Tamam. otuz mermi bulduk. Go go go. Oğlum zıplayıp durmayın. Bir yerinizde durun. Son on mermi. Tamam. Silaha geçtirdiniz beni. Hop. Al sana bıçak. Pompalıda da iki mermim kaldı. Ondan sonra bitti. Derken. Hop. Koru beni reis. Reload atıyorum. Lan. Öl artık be. Hadi gidelim ya. Reis.
Let's go.
Hadi hadi hadi. Bunlar hiç bitmez çünkü söyleyeyim. Allah.
Come on, come on, let's do it.
Mermim bitti. Hiçbir şey yok. Mermi lazım. Çok acil.
Take a look at that room. Almost there.
Lütfen mermi çıksın.
That will be one hell of a story.
Aha. Al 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 al. Doldur doldur doldur. Çok az çıktı ama hiç yoktan iyidir. Hadi gidelim.
We are invisible. And we taste like shit.
Tadımızı nereden biliyorsun? <laughs> Biraz sen hallet. Ben mermi harcamayayım. Geliyor.
Alright, go, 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 go!
Tam kafasına vurursan pompalı tek atıyor. Geliyorlar geliyorlar.
Now quiet. Come on.
Filtre için son bir dakika.
Let's go find a way to the top. This way.
Tamam. Loot var mı diye bir bakayım hemen.
Burada bir kapı var. Burada ne var? Ya, kilitli sandık koyacağına hiç koyma arkadaş. Ben burayı nasıl açayım? Allah Allah. Neyse, devam. Bir reis. Aç kapıyı.
The way to the top. You're an eternal optimist, Miller.
As asansör çalışıyor mu?
Easier said than done.
Asansör çalıştır.
Okay, okay, I have an idea. Climb on top of the elevator. We will try to unlock the counterweight stopper.
Denge tıkacı. Ha, asansörün üstüne çıktık. İpi keseceğiz.
Uh, come on!
Sıkıntı olmasın.
Come on, suka! Come on! Voila!
Aha.
Join the army, they said. It will be fun.
Aga nasıl duracağız peki?
Brace yourself.
Çok hızlı.
It's gonna get a bit rough.
Biraz değil, bayağı sertleşecek gibi. Çok hızlı gidiyoruz çünkü. Fren yap. Al işte. Demiştim fren yap diye. Oba. Tepeye çıktık.
Are you okay, Artyom? Fantastic!
Güzel manzara.
Ulman, come in. We're in the tower. The target's covered with my clouds. We're going higher. Over. All right, Artyom, now we need a way to get you up here.
Anam. O ne lan?
Back off!
Aga valla. Geç. Geç geç geç. Artyom sakin ol. Valla
Back, Artyom!
korkunçtu. Bir anda dibimde kanatlı yarasa bulunca insan bir ufak korkuyor. Ee, şimdi buradan.
Oh, well done. Come in, Ulman. We just fended some demons off. Still going up.
Dikkat et, dikkat et. Lan sallan benim adamı.
Shoot, Artyom!
Bırak.
Shoot!
Şerefsiz. Öldü mü? Hayır. Reis ölme be.
Oh, сука!
Neyse ben hakladım da. Reis yaralandı ya.
Come in, Ulman. I've been wounded.
You keep in touch with Artyom. Over.
Albay yaralandı.
The laser won't do us any good here, Artyom.
İş, iş başa düştü.
Ah, the clouds are way too thick.
Tamam.
You've got to climb as high as you can and set the guidance system up.
İş başa düştü.
Move, boy, move! Everything depends on you now.
Benim silah da boş. Eee, burası asansör boşluğu. Buradan mı? Oba. Tutun. Tut tut tut. Gerilimli müzik başladı. Tırman Artyom, tırman. Of. Koptu. Ucuz atlattık diyeceğim de. Aha. Tamam.
He's here. He's here.
Ne oluyor?
He brings, he brings death. He's coming to, he's coming to destroy us.
Kafamızın içinde sesler var. Bu bize dokunan uzaylı yaratıklar mı acaba? Mutant yaratıklar vardı. Kara derililer. Burada bir şey var mı? Yok. Yukarı. Lan daha ne kadar yukarı tırmanayım? Tamam, en tepede değil miyiz? Bir şeyler cızır cızır ediyor. Hop. Hop. Allah. Tut. Son anda. Tırman tırman tırman. Kır buzu. Tırman hocam. Ha gayret.
Hı. Filtre alırım bir dal. Şimdi nereye? Merdiven varmış.
Stop him. Stop him.
Yine başladı sesler.
Destroy, destroy him.
Gelmeyin. Hı. Telsizdeki ses, arkadaşımızın sesi bizi geri getiriyor. Vardık mı? Sanırım vardık. Oo. Nice. Şu makineyi bir kuralım buraya. Kur bakalım. Nasıl kuruyorsun?
Artyom, this signal is just perfect. Hold on for just one more minute and we'll get them.
Bu şimdi füzelerin gitmesi gereken yeri mi işaretliyor?
You will be, you will be stopped. He cannot be, he cannot be allowed.
Geliyorlar.
We'll destroy, we'll destroy him.
Onu göreceğiz kim kimi yok edecek. Artyom kalk, kendine gel. Aha. Bizi başka bir boyuta çektiler. Ayaklarımız yok. Kapalı. Buraya bakalım. Burada kapalı. Burası. Burası uçurum. Son bir yer kaldı. Aha.
He cannot be, he cannot be allowed.
Bırak lan beni. Lan bırak. Hop.
You will be stopped.
Uçurumun kenarına kadar sürükledi bizi. <laughs> Ya bizden ne istiyorsunuz arkadaş? Aha. Bu sefer koridorda uyandık.
He's coming, he's coming to destroy us.
Kaderinden kaçamazsın.
Destroy, destroy him.
Aha.
He cannot be, he cannot be allowed.
Geliyor. Ee, ben şöyle gitsem daha iyi olacak.
Stop him, stop him.
Ee, burası hep aynı yere çıkıyor. Paradoksa girdik. Şeyde vardı bu, Inception'da. Birbirini tekrar eden merdivenler paradoksu. Geri dönsem. Aa, geri dönünce koridora geri çıktım. Ama koridorda da bu var. Ne yapacağız? Geri döneceğiz. Buradan bir şekilde kurtulmamız lazım ya. Bu ne ya? O ne? Yok. Bu kim? Ha, bu bizim reis. Arkamızdan hala geliyor. Artyom, ayağa kalk. Oh. Düşüyoruz. İyi bari ölmedik. Nereye geldik böyle? Lan zıplasam. Hop. Ee, burası. Hah. Biz ilerledikçe açılıyor. Koş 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 koş. Hiç bitmeyecek mi peki burası? Ha, yol ayrımı. Nereden gideyim? Şuradan gideyim. Bir yol ayrımı daha. Ee, şurası. Tamam. Aha. Zıplamalı. Hop. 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 Parkur. Hop. Güzel. Son bir zıplayış. Aha. Reis gelme be. Yürü yürü yürü. Geliyor mu? Aha. Tuğlaları biraz hızlı. Aha. Hızlı yap diyecektim. Bu kim? Bu reis kimdi ya?
If it's hostile, you kill it.
Silah vardı güzel de buna silah işliyor mu? Vallahi geliyor. Gidecek bir yer var mı? Yok. Reis gelme reis. Vuruyorum o zaman.
He cannot be, he cannot be allowed.
Vurdum.
Stop him.
Bir tane daha vurayım.
Destroy, destroy.
Oğlum ölsene.
He cannot be, he cannot be allowed.
Öldü mü? Aha öldü. Ee, Artyom. Biz niye diz çöktük? Aa. Onunla bir bağımız mı vardı? Gerçi onu vurunca onun aleminden çıkmış olduk.
Artyom, the missiles are in flight!
Aha. Füzeler. Bu lazerle yer göstermiştik füzeler için. Füzelerin nereye gideceğini göstermiştik. Aşağıdaki elemana. O koordinatları belirledik gibi oldu. Şimdi de füzeler yola çıktı. Üç tane kocaman. Geliyor. Geliyor. Tutunun. Oh shit. Artyom'un da gözlerini görmüş olduk bu şekilde. Of be, ne patlama. Oturdu manzara izliyor Artyom şimdi.
A wise man once said, he who leads a war for the love of his fellow men will defeat his enemies. I led my war protecting my family and friends, protecting my home, the metro.
Metroyu koruduk.
We won. But to this day, I wonder, when we burned the Dark Ones from the face of the earth, was something lost as well?
Aa, e- evet. Karadelileri yok ettik ama iyi mi yaptık kötü mü yaptık acaba? Artyom da bunun şüphesine düştü. Doğal bir denge mi vardı belki de onların sağladığı? Bunu da sonraki oyun Last Light'ta öğreneceğiz. Evet, dört A Games sundu. Metro iki bin otuz üç serisi bu şekildeydi arkadaşlar. Oyunu bitirmiş olduk. Çok güzel bir seriydi, keyifli seriydi. Korku, gerilim ve aksiyonu bize iliklerimize kadar hissettirdi. Bu seride videolarımı izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Son olarak da aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sonraki oyun serilerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
To get away, to see you again, see you again.